Hepinize merhaba çocuklar. Matilda'ya başlamıştık. Birinci bölümü bitirmiştik. Şimdi ikinci bölümden devam ediyoruz. Bay Wormwood, büyük otomobil komisyoncusu. Matilda'nın annesiyle babasının güzel bir evleri vardı. Üst katta üç yatak odasının, alt katta bir yemek odasının, bir oturma odasının ve bir de mutfağın bulunduğu bir ev. Babası elden düşme otomobil alım satımı ile uğraşıyordu ve işlerinin oldukça iyi gittiği anlaşılıyordu. Talaş diye gururla söyleniyordu. Başarımın gizli sırlarından biridir ve bana bedavaya mal oluyor. Kereste fabrikasından bedavaya sağlıyorum. Ne, ne amaçla kullanıyorsun baba diye sordu Matilda. Ha dedi baba, bilmek ister miydin? Talaşın elden düşme otomobillerin satışında nasıl işe yarayacağını anlayamıyorum baba. Çünkü sen küçük bir cahil budalasın dedi babası. Konuşma tarzı hiç de hoş değildi. Ama Matilda buna alışmıştı. Babasının böbürlenmekten hoşlandığını da biliyordu ve onu pervasızca kışkırtabilirdi. Maliyeti sıfır olan bir şeye bir kullanım alanı bulduğun için çok akıllı olmalısın dedi küçük kız. Keşke ben de becerebilseydim. Beceremezdin dedi baba. Senin kafan çalışmıyor. Ama küçük Mike'a bunu söylemekten gocunmam. Çünkü bir gün onun da gelip benimle birlikte çalışacağına inanıyorum. Sonra da Matilda'yı görmezlikten gelerek oğluna döndü ve şunları söyledi. Budalanın biri vitese yüklenip aşındırmışsa, şanzımanda takır tukur sesler çıkıyorsa o arabayı seve seve alırım. Ucuza düşürürüm. Yaptığım tek şey bir sürü talaşı yağ ile karıştırıp şanzımana koymak olur. Bunun üzerine araba yağ gibi kaymaya başlar. Yeniden takır tukur etmeye başlamadan önce ne kadar gider diye sordu Matilda babasına. Alıcının epeyce uzaklaşmasına yetecek kadar dedi baba sırıtarak. Yaklaşık yüz elli kilometre. Ama bu dürüst bir davranış değil baba dedi Matilda. Bu insanları aldatmaktır. Kimse dürüstlükte zengin olmaz dedi baba. Müşteriler aldatmaya yarar. Bay Wormwood küçük, sıçan suratlı biriydi. Ön dişleri sıçan bıyığı gibi ince bir bıyığın altından dışarı fırlıyordu. Büyük, parlak renkli ekose ceketler giymekten hoşlanır ve çoğunlukla sarı ya da soluk yeşil kravat takardı. Örneğin arabanın kaç kilometre yaptığını ele alalım diye devam etti. Elden düşme araba alan kişinin öğrenmek istediği ilk şey arabanın kaç kilometre yapmış olduğudur. Öyle değil mi? Öyle dedi oğlu. Bu yüzden kilometre saatinde iki yüz bin kilometre yazan eski döküntü bir arabayı alırım, ucuza kapatırım. Fakat bu kadar kilometre yapmış bir arabayı kimse almaz değil mi? Ve günümüzde kilometre saatini söküp on yıl önce olduğu gibi sayılarla oynayamazsın.
Kilometre saatini sabitleştirdiler. Bu yüzden çılgın bir saat tamircisi değilse eğer hiç kimse saatlerle oynamaz. O halde ne yapabilirim? Kafamı kullanırım aslanım. Ben de kafamı kullanırım. Peki ama nasıl diye sordu büyülenmiş Michael. Babasının sahtekarlık aşkı kalıtım yoluyla ona da geçmişe benziyordu. Oturur ve iki yüz bin yazan bir kilometre saatini darmadağın etmeden on beş bin kilometre yazar hale nasıl çevirebilirim diye sorarım kendime. Aslında arabayı yeteri kadar uzun mesafede geri geri kullansam bu kesinlikle sonuç verirdi. Sayılar geriye doğru tıkır tıkır yürürdü. Öyle değil mi? Fakat bir arabayı yüz binlerce kilometre geri geri kim kullanır? Mümkün değil bu. Tabii mümkün değil, dedi genç Michael. Kafamı kaşırım, dedi baba. Beynimi kullanırım. İnsanın böyle işlek bir beyni olursa kullanmak zorundadır. Ve birden jeton düşer. Cevabı buluveririm. Sana bir şey söyleyeyim mi? Penisilini keşfeden o öteki zeki adamın hissettiğini sandığım duyguların aynısını duydum. Evreka, evreka diye bağırdım. Buldum işte. Ne yaptın baba diye sordu oğlu. Kilometre saati, dedi Bay Wormwood. Bir kabloyla ön tekerlerden birine bağlıdır. Bu yüzden önce ön kabloyu ön tekerleğe bağlı olduğu yerden sökerim. Sonra yüksek devirli elektrik matkaplardan birini alır ve bunu kablonun ucuna öyle bir biçimde bağlarım ki matkap döndükçe kabloyu ters yönde çevirir. Buraya kadar anladın mı? Beni izleyebiliyor musun? Evet baba, dedi genç Michael. Bu matkaplar inanılmaz bir hızla döner, dedi baba. Bu yüzden matkabı çalıştırmaya başlayınca kilometre saatindeki sayılar inanılmaz bir hızla geriye doğru gider. Elimdeki yüksek devirli elektrikli matkapla kadran üzerindeki elli bin kilometreyi birkaç dakikada yok edebilirim. İşimi bitirdiğimde otomobil yalnızca on beş bin kilometrededir ve satışa hazırdır. Müşteriye yeni sayılır derim. Şimdiye kadar en fazla on bin yapmıştır. Yaşlı bir kadına aitti ve kadın da arabayı haftada bir gün alışverişe giderken kullanıyordu. Kilometre saatini gerçekten de elektrikli bir matkapla geri alabilir misin diye sordu genç Michael. Sana işimizin ticari sırlarını, sırlarını söylüyorum, dedi baba. Yani gidip ona buna söylemeye kalkma sakın. Beni deliye tıkmalarını istemezsin değil mi? Kimseye tek bir laf etmeyeceğim, dedi oğlan. Bunu birçok arabada uyguluyor musun baba? Elime düşen her araba bu işlemden geçer, dedi baba. Satışa sunulmadan önce hepsinin kilometre saati onda birine düşürülür. Bir de bunu tek başıma keşfettiğimi düşünmelisin, diye ekledi gururlu bir biçimde. Darphaneden bir farkı yok. Dikkatle dinleyen Matilda, fakat baba bu talaştan bile kötü, iğrenç bir şey. Sana güvenen insanları aldatıyorsun, dedi.
Eğer hoşuna gitmiyorsa evde pişen yemeği yeme. Evin ekmeği sağlanan bu karlardan çıkıyor diye karşılık verdi baba. Kirli para bu dedi Matilda. Bundan nefret ediyorum. Babanın yanaklarında iki kırmızı leke belirdi. Sen kim olduğunu sanıyorsun? Canterbury baş piskopo, piskoposu mu kesildin de bana namus konusunda vaaz veriyorsun? Sen ağzından çıkanı kulağa duymayan, dünyadan habersiz küçük budalanın birisin. Çok haklısın Harry, dedi anne ve Matilda'ya döndü. Babanla böyle konuşma cesaretini nereden buluyorsun? Şimdi o düşük çeneni tut da hepimiz televizyon programını sakin sakin izleyebilelim. Oturma odasında televizyon önünde dizlerinin üzerine koydukları akşam yemeklerini yiyorlardı. Akşam yemekleri alüminyum kaplarda ayrı bölümlere konmuş hazır et yahnisi, haşlanmış patates ve bezelyeydi. Bayan Wormwood oturmuş yemeğini yerken gözleri ekrandaki Amerikan pembe dizisine takılmıştı. Şişman bir kadındı. Saçları platin sarısıydı. Ancak saçlarının diplerinde fare tüyü benzeri bir renkte seçilebilirdi. Yüzü çok boyalıydı. Sanki etleri yere dökülmesin diye sıkıca sarılmış giysiler içinde çıkıntılarla dolu bir bedeni vardı. Anneciğim dedi Matilda, yemek odasında yemeğimi yerken bir yandan da kitap okumam sizi rahatsız eder mi? Baba sert bir tepki gösterdi. Beni rahatsız eder, dedi hırıldayan bir sesle. Yemek aileyi bir araya getiren bir vesiledir ve hiç kimse yemek bitmeden masayı terk edemez. Ama masada değiliz ki, dedi Matilda. Hiçbir zaman masaya oturmadık. Hep dizlerimizin üzerinde yiyoruz ve televizyon seyrediyoruz. Televizyon seyretmenin nesi var mı sorabilir miyim, dedi baba. Sesi bir anda yumuşak ve tehlikeli bir hal almıştı. Matilda cevap verecek cesareti kendinde bulamadı. Sesini çıkaramadı. İçinde öfkenin kabardığını hissedebiliyordu. Ana babasından bu şekilde nefret etmesinin yanlış olduğunu biliyordu ancak buna direnmenin çok zor olduğunu da hissediyordu. Okuduğu bütün o kitaplar ona ana babasının hiçbir zaman sahip olmadıkları bir hayat görüşü kazandırmıştı. Biraz Dickens ya da Kipling okumuş olsalar hayatta insanları aldatmaktan ve televizyon seyretmekten başka şeyler olduğunu kısa sürede keşfedebilirlerdi. Bir şey daha. Öyle olmadığını bildiği halde sürekli olarak cahil ve aptal olduğunun söylenmesi ağırına gidiyordu. Öfkesi içten içe kabardı ve o gece yatağına yatınca bir karar aldı. Babasının ya da annesinin kendisine her kötü davranışında şu ya da bu şekilde buna bir karşılık verecekti. Kazanacağı Bir iki küçük başarı onların aptallıklarına hoşgörüyle bakmasına yardımcı olacak ve aklını kaçırmasını önleyecekti. Matilda'nın yalnızca beş yaşında olduğunu ve o kadar küçük birisinin güçlü kuvvetli yetişkinlere karşı puan kazanmasının kolay olmadığını unutmayın. Böyle olsa bile bir adım atmaya kesin karar vermişti. O gece televizyonun karşısında olup bitenlerden sonra kara listenin başında babası yer alıyordu. Evet çocuklar, ikinci bölümümüzü de burada bitirdik. Sizi çok seviyorum, öpüyorum. Hoşça kalın.